Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir A bir A iki seviyesinde seviye tespit sınavında tekrar birlikteyiz. Öncelikli olarak pasif konusunu inceleyeceğiz. Şöyle kısaca bir hatırlayacak olursak arkadaşlar, pasif edilgen yapıydı. Yani normal formunda, e, fiilleri ben yaparım, ben yapıyorum, ben yaptım şeklinde ifade ederken şimdi bu iş yapıldı, bu iş yapılıyor, bu iş yapılmıştır gibi anlamlara gelecek şekilde edilgen yapıda kullanırız arkadaşlar. Pasif bu demekti. Şimdi sorularımızı incelemeye başlayalım. bir. This house nokta nokta one hundred years ago. Bu ev yüz yıl önce bir şey yapıldı demek istiyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi şıklarımıza baktığımız zaman build ile alakalı bir ifade kullanmamız gerekiyor. Yani build'ı pasif formda kullanmamız gerekiyor. Çünkü bu ev ne yapılmış arkadaşlar? Ee, inşa edilmiş. Bunu da anlatabilmek için arkadaşlar one hundred years ago demiş. Yani yüz yıl önce olduğunu vurgulamış. Bu nedenle bir geçmiş zaman ifadesi kullanmamız gerekiyor. This house was built one hundred years ago en güzel formudur arkadaşlar. Bu nedenle D şıkkını işaretliyoruz. Burada geçmiş zamanda olması nedeniyle de was kullandık. Buna da dikkat ediyoruz. Eğer years ago ifadesi olmasa bunu is'le kullanmamız gerekirdi. İkinci sorumuzu inceleyecek olursak we nokta nokta to the party last week. Geçen hafta partiye bir şey yapıldık demek istiyor. Aşağıdaki ifadelerimize bakacak olursak burada invite ile alakalı, yani davet etme ile alakalı bir form kullanması gerekiyor. Invited olacak, tamam. Invited olması gerekiyor. Ama bunun başına bir be fiilini getirmemiz gerekiyor. Yani olmak fiilini getirmemiz gerekiyor. Bunu da hangi formda olduğunu tespit edebilmek için hemen last week konusuna müracaat ediyoruz. Last week geçen hafta dediği için de arkadaşlar, geçen hafta olduğu için de past tense'te kullanmamız gerekiyor. Ve aşağıdaki örneklere baktığımız zaman olumsuz olması gerekiyor. Biz geçen hafta partiye davet edilmedik demek gerekiyor. Yani we weren't invited to the party last week. Bu nedenle C'yi işaretliyor ve geçiyoruz. Where nokta nokta born in Cairo. Nerede doğdun demek istiyor arkadaşlar. Kahire'de doğdum. Şimdi genel olarak bu formda, yani doğmayı anlatan ifademizi kalıbımıza bakacak olursak arkadaşlar, I was born in Istanbul. I was born in nineteen seventy-eight. Ben İstanbul'da doğdum. Ben bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında doğdum derken was born ifadesini kullanıyoruz. Yani geçmiş zaman haliyle kullanıyoruz. Bu klasik bir Kuraldır arkadaşlar. Bu nedenle buraya da geçmiş zamanda aşağıdakilere baktığımız zaman Where were you born? Nerede doğdun? In Cairo. Kahire'de doğdum şeklinde e, olan E şıkkını işaretliyor ve geçiyoruz. Dördüncü sorumuza bakacak olursak My car, my car is at the garage. Benim arabam garajda. Yani is present tense'te kullandığı için arkadaşlar şu anda garajda olduğunu vurgulamak istiyor. Bu nedenle bir giriş cümlesi kullanmış. Sonra it'le başlıyor ve onun ne yapıldığını anlatıyor. Ne yapılmış arkadaşlar? Aşağıdakilere baktığım zaman tamir edilmiş. Tamirine yönelik bir pasif form kullanmamız gerekiyor. Şimdiki zaman olduğu için biz de bunu şimdiki zamanla beraber kullanmamız lazım. It is repairing olur mu? Hiç uygun bir ifade olmaz arkadaşlar. Bunu edilgen hale getirebilmemiz için oradaki it is repairing bölümünü being repaired şeklinde çevirmemiz gerekiyor. Is being. Continuous tense'in pasif formunda is being ifadesini kullanmamız gerekiyor. Sonra fiilin pasif halini kullanmamız gerekiyor. O nedenle it is being repaired. My car is at the garage. It is being repaired ifadesinin bulunduğu A şıkkını işaretliyoruz. Beşinci soru. I cannot find my keys. Anahtarlarımı bulamıyorum. Bir giriş cümlesi kullanmış arkadaşlar. I cannot find my keys. Anahtarlarımı bulamıyorum. Bu nedenle onların e, bir aşağıdakilere baktığımız zaman çalınmış olma durumu var. Çalınmış olma durumunu da şu anda çalınmıştır şeklinde bir kullanmamız biraz mantıksız olur. Yani geçmişte çalınmış ve şu anda da halen çalınmış olduğunu ifade etmek gerekiyor. Yani bunu da en güzel present perfect tense'te ifade ederiz. Yani I cannot find my keys. Ben anahtarlarımı bulamıyorum. I think they have been stolen. Onlar çalınmış durumda olan A şıkkını işaretliyoruz. Past, e, present perfect tense'te de gördüğünüz gibi arkadaşlar have been sonra da fiilin pasif halini kullanıyor ve geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar verb forms. Yani fiillerimizin pasif halinden farklı olarak nasıl kullanıldığını görelim şimdi. Beşinci sorumuzu inceleyecek olursak it nokta nokta so we didn't need an umbrella. Bu nedenle biz bir şemsiyeye ihtiyaç duymadık. Şimdi aşağıdakilerine, aşağıdaki ifadelere baktığımız zaman arkadaşlar rain ile alakalı bir ifade kullanılıyor. Burada rain arkadaşlar pasif yapıda kullanılmaz. Normal yapıda kullanmamız gerekiyor. Yağmur yağıyor şeklinde kullanırız. Ve burada da bize yandaki cümle bir atıfta bulunuyor. Diyor ki beni past tense'te kullanın. Çünkü ben bir şemsiyeye ihtiyaç duymadım diyor.
Buradaki cümlemizde pasif olmalı. E, düzeltiyorum. Past tense'te kullanılmış. Buradaki cümlemizde past tense'te olmalı. We didn't need an umbrella. Yani bir e, şemsiyeye ihtiyaç duymadım. Burada da yağmur yağmıyordu şeklinde aşağıdaki şıklarımıza baktığımız zaman rain ile alakalı yağmur yağmıyordu. It didn't rain ifadesi bulunmadığı için it wasn't raining burada en güzel e, olacaktır. En güzel şekilde bu boşluğu dolduracaktır. It wasn't raining, so we didn't need an umbrella. Yağmur yağmıyordu. Bu nedenle biz de bir şemsiyeye ihtiyaç duymadık. Somebody nokta nokta this window. Burada arkadaşlar birisi pencereye bir şey yaptı. Ne diyor arkadaşlar? Aşağıdakilerine baktığımız zaman break ile alakalı bir ifade kullanmamız gerekiyor. Ve present perfect tense'in kullanımını istiyor bizden arkadaşlar. Somebody has broken this window. Birisi bu camı kırmış durumda gibi bir anlam çıkarıyoruz. Şimdi pasif formda kullanmamız gerekiyor olsaydı arkadaşlar this window has been broken by somebody şeklinde olacaktı. Ama burada normal verb formumuzu istediği için, düz halini istediği için somebody'yi özne olarak başa koymuş ve birisi bu camı kırmış durumda anlamını çıkarmamızı istiyor. Burada da en güzel şık olan B şıkkını işaretliyor ve geçiyoruz. Evet arkadaşlar, pasif ve verb form halini e, örnek olarak sorularımızı burada görmüş olduk arkadaşlar. Bu seviyedeki bu soruları eğer yanlışlarınız çok oluyorsa arkadaşlar mutlaka pasif ile alakalı videolarımıza dönün ve bunları daha incelemenizi tavsiye ediyorum. Burada sorularımızı inceleyecek olursak arkadaşlar genelde temel seviyede sorular soruldu. Ama biz gramer konularımızı biraz daha detaylı anlatmaya çalıştık. Önemli olan zaten temeli kavramak arkadaşlar. Temeli kavradığınız zaman detayları zaten okumalarınız arttıkça e, okuma çalışmalarımızda daha farklı e, yöntemler anlatarak size arkadaşlar bunları daha zenginleştirmeye çalışıyoruz. Ama öncelikli olarak bir temel konuyu kavrayalım. Onu hedefliyoruz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.